Yakup Başkan geri geldi.
Değerli basın mensupları, malumunuz olduğu üzere kamuda uygulanacak tasarruf tedbirleri paketi açıklandı. Açıklanan paket hakkında sendikalar olarak itirazımızı içeren maddeleri zaman içerisinde sizlerle paylaştık. Kamuoyunda tartışmaya açılan vergi reformu paketiyle ilgili değerlendirmelerimizi ise konfederasyonumuz dün itibariyle kamuoyuyla paylaşmış bulunmaktadır. Bugün burada basın açıklamamızın sebebi tasarruf tedbirleri paketi yargı eliyle kamu çalışanlarının cebinden çalınan kazanımlar, söz verildiği halde hayata geçirilmeyen taleplerimizi değerlendirmek ve buna karşı gerçekleştireceğimiz eylem takvimimizi açıklamaktır. Kıymetli arkadaşlar, kamu görevlisi arkadaşlarımızın karşı karşıya kaldıkları onlarca sorun bekleyen problemlerden çözümü kolay, gecikmesi kangren nedeni olabilecek acil çözüm bekleyen kamu çalışanlarının tümü ya da ekseriyetini etkileyen öncelikli başlıklarımızı açıklıyoruz. 1. Birinci dereceye gelmiş devlet memurlarına 3600 ek gösterge verilmesi. 2. Anayasa Mahkemesi kararı ile iptal edilen toplu sözleşme ikramiyesinin yeniden verilmesi. 3. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması. 4. Kira yardımının verilmesi. Fazla çalışma ve resmi tatil, bayram günlerinde yapılan çalışmaların karşılığının verilmesi. Kamuda yardımcı hizmetler sınıfı yaklaşık 110 bin devlet memuru olarak görev yapmaktadır. Bunların ekser çoğunluğu bu hizmet sınıfı işlerinden daha çok genel idari hizmetler ve teknik hizmetler sınıfında görev alanına giren işlerde istihdam edilmektedir. <clears throat> 657 sayılı kanunun ilk hazırlandığı yıllarda yardımcı hizmetler sınıfı personeli tarafından yapılan işler hali hazırda işçiler eliyle de yürütülmektedir. Net olarak tanımlanmamış bu görevlerin farklı statü ve ücret gruplarında yer alan kişiler tarafından yapılması kaçınılmaz çatışmalara ve memnuniyetsizliğe neden olmaktadır. Yardımcı hizmetler sınıfının günümüzün gerçekleri ve ihtiyaçları dikkate alınarak ortadan kaldırılmalı ve bu hizmet sınıfında görev yapan memurlar eğitim durumları itibariyle genel idari hizmetler sınıfına veya teknik hizmet sınıfına geçirilmelidir. Bir türlü durdurulamayan hayat pahalılığı, var olan enflasyonist ortam sonucunda oluşan fahiş kira fiyatları sonucunda özellikle büyük şehirler ve kıyı kentleri de kamu görevlilerinin istihdam ve görevde tutulmasını zorlaştırmakta. Burada görev yapanların maaşları yarıdan fazlasını ev kirasına vermesine neden olmaktadır. Bu nedenle öncelikle büyük şehirlerde görev yapan kamu personeline büyükşehir tazminatı getirilmeli, mütakiben benzeri olumsuzluk ekonomik koşulların görüldüğü diğer illere de devlet memurlarının aylık katsayısına bağlanarak kira tazminatı verilmelidir. 2024 yılı Merkezi Yılın Bütçe Kanunu'nda kamu görevlilerine fazla çalışması ücreti olarak 10 TL belirlenmiştir. Toplu sözleşme kazanımlarıyla bu tutar 50 TL'ye kadar çıkarılabilmektedir. En yüksek hali bile bu emeğin karşılığı olmaktan uzaktır.